Herkese merhabalar. Bugün Promega X bir versiyon iki modelimizi tanıtıyoruz. Bıçak presimiz değişti. Bunların videolarını çekmiştik. Ruletimiz değişti. Alüminyum rulete geçtik. Buradaki kaşık itişi sistemimizde birazcık daha iyileştirmelere gittik. Şu anda çok daha verimli bir şekilde çalışmakta. Saatte yirmi kartondan tek dolum yaparak başlıyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Otomatiğe alıyoruz. kırk modu alıyoruz. Makinemiz dokuz Temmuz'a kadar kampanyada helezon dahil olarak yanında helezonumuz hediye, yüz kırk beş bin T L'dir fiyatı. Açıklamadaki numaralardan iletişime geçebilirsiniz. Şöyle ürünlerimizin hepsi aynı doluluktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi detaylı bilgi için numaramızı arayabilirsiniz. Video açıklamasında bir numaramız yer almaktadır.